Karadeniz resmen kendinden olmayan her şeyi kustu. Tabii burada konuşulması ve tartışılması gereken bu projenin Karadeniz sahiline uygun olmadığını defalarca söylenmesi ve tartışılmasına rağmen milyonlarca lira harcanarak bu projenin ısrarla buraya yapılmasıydı. Özellikle dün akşam etkili olan fırtına, bakın yürüyüş bandını, platformu paramparça etti. Şu an Zonguldak Belediyesi temizlik işleri personeli sahildeki çöpü kaldırmak için uğraşıyor. Bu manzaranın yaşanacağını bilmemek için doğru kelimeyi bulamıyorum. Çünkü bir daha söylüyorum, Karadeniz'de, Karadeniz sahillerinde böyle bir projenin, ahşap bir projenin olmayacağını ortalama zekadaki bir vatandaş da bilebilirdi ki bu konuda defalarca ilgililer uyarıda bulundu ama maalesef e, TOKİ ve Emlak Konut ve Zonguldak Belediyesi bu konuda kamuoyuyla bir paylaşım yapmadı. Firmanın yarım bırakıp gittiği, gerisini Zonguldak Belediyesi'nin tamamladığı sahil projesi. Bu sadece e, doğal bir afet olarak açıklanamaz. Bu bir ihmalin sonucu. Evet, çok açıkçası tehlikeli burası ama olabildiğince, evet, olabildiğince gör, olabildiğince görüntülemeye çalışıyorum. Platformun bir daha yapılması demek, yani projenin dörtte bir maliyeti kadar önemli. Bakın burası belediye temizlik işçilerinin, evet, dalga yine vuruyor. Temizlik işçilerinin e, olduğu e, yerde yine burada yelken kulübü, zabıta personelinin olduğu yerler. Maalesef içler acısı bir manzara var. Resmen çöpten bir deniz var karşımızda. Burada aslında çok daha büyük çöp e, bir yığını vardı. Sabahleyin burada dediğim gibi çöp e, temizleme çalışması yapıldı. Daha sonra valilik önüne geçildi.
Şöyle gösteriyorum. Binlerce pet şişe, binlerce plastik atık, odun parçaları. Bakın burada. Keza öyle. Burası Zonguldak liman içerisi. Liman arkasına giden bölüm. Can kaybı yok. Ufak tefek yaralanmalar dışında şükürler olsun ki herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Ancak Zonguldak sahil projesi kapsamında TOKİ ve Emlak Konut'ta yaptırılan Zonguldak Belediyesi tarafından projenin en başında söylenmişti. Bu projenin burada doğru olmayacağı, ilk fırtınada paramparça olacağı ifade edilmişti. Burası ne tonlarca taş, kum ve kayayla doldu. Devasa taşlar, devasa kayalar bu mendireği aşıp çok suyun gücünü gösteren herhalde en çarpıcı, en etkili fotoğraf bu. Evet. Şu gördüğünüz devasa kaya yine bu mendireğin üzerinden geldi.